Çok sıcak. Yemin ediyorum canım çıkıyor sıcaktan. Bu aralar iktidar tarafı kız okulları açma konusunda bayağı bir kararlı. Bunun üzerine polemikler dönüyor sürekli ülkede. Sağ kesim zaten bunu komple destekliyor. Bunun yanında altılı masadan da bunu bıyık altından destekleyen insanlar var. Yani bakarsak bayağı bayağı ülkenin %55'i ile 60'ı arasında bir kesim bunların bu olayını destekliyor. Kız çocukları için ayrı okullar açılmasını, dileyen velilerin de kız çocuklarını o okullara yollamasını destekliyorlar. Buna yönelik bir çalışma yapılır mı? Yapılır. Çünkü bunlara öyle bir yetki verildi, güç verildi <laughs> muhalefet tarafından. Bahaneler de şu: bazı veliler kızlarını okula göndermek istemiyormuş karma eğitim sistemi yüzünden. Bunun çözümü bir kere bu değil. Bunun çözümü şudur. Eğer bir aile kızını okula göndermiyorsa, zorunlu eğitim olan <laughs> okula yani, o aileyi alırsın, yasal işlem başlatırsın, kızlarını da onlardan alırsın, devlet bakar o kıza. Olması gereken şey budur. Tabii ki bizimkiler bunu yaparsa nasıl sömürecekler dini? Bana komik gelen kısmıysa şu: ayrı eğitimi çok iyi bir şeymiş gibi sunmaya çalışıyorlar. Örnekler vermeye çalışıyorlar. İngiltere'deki bir tane konsept okuldan örnek veriyor işte, şu okul şöyle başarılı diye. Ya şöyle oturalım sizinle bir tartışalım. Vereceğiniz her bir iyi örnek için ben size 1000 tane kötü örnek veririm. Ayrıyeten sizin örnek verdiğiniz okulların amacıyla sizin amacınız arasında da devasa bir fark var. Yani şeriat bıdı bıdı takılmıyor bunlar. Fanatik ampullerin maalesef böyle bir sıkıntısı da var. Dandik arzularına düşük IQ'larıyla ürettikleri saçma mantıklıymış gibi gelen fikirler atmaya çalışıyorlar ortaya. Her zaman böyleydi bunlar. Her konuda da bunları çıkartırlar. İlla bir yerden bir konuyu savunmak için bir olay çıkartabiliyorlar. Geçmişe yönelik bir düşünün. Her olayda bir bahaneleri oluyor. Yok kız çocukları taciz ediliyormuş. Yok kız çocukları dışarıda işte diğer öğrencilerle flört ediyormuş. Bu olayın şöyle bir sorunu var. Sen bir toplumda kadınları erkeklerden ne kadar uzaklaştırırsan erkekler daha da sapıklaşır. Ya bir de taciz edenler de sizsiniz ha. Hani kendinize çeki düzen verseniz zaten böyle şeylere ihtiyacınız da olmayacak. Hep böyle bahanelerle geliyorlar. Otobüsler kadınlara ayrı olsun. Hastaneler için de fikir atmışlar. Kadınlara özel hastaneler olsun. Şimdi de okullar için başlıyorlar. Oğlum sapık olmayın. Olay çözülsün. Yani sizin sapıklığınız için belli bir nedene de ihtiyaç yok. Bütün kadınlara çarşaf geçir. Yine sapıksınız. Sizde bir şey çözülmüyor. Kendinizi düzeltmeye çalışın bunun yerine. Kadın olmasına da gerek yok sapık olmanız için. Onları da biliyoruz tarikat yurtlarında. Bu gericilik, bu dandiklik, bu yobazlık artık insanı yoruyor. O yüzden de bu tarz konulara çok girmemeye çalışıyorum hep. Çünkü şimdi de çoktan yorumlara böyle bir iki tane Ebu El Cabbar nikli tarikat artığı tipler böyle ayet falan paylaşmaya başlamıştır bile. Hadis paylaşmaya başlamıştır. Aynen paşam aynen. Yatıp kalkıp örnek aldıkları Araplar gelişirken biz nasıl geriye gidebiliyoruz ya? Suudi Arabistan eğitim reformları <laughs> yapmaya başladı. Bizimkiler de yapıyor.
Tam tersine. Bak her yere İmam Hatip doldurdular. Bir iki tane örnek okul dışında hiçbiri bir işe yaramıyor. Ve bunlara yönelik o kadar da avantajlar sağlamalarına rağmen. Maalesef bir toplumda eğitim olmazsa gerisinde hiçbir şey olmuyor o toplumda. Neredeyse her şey eğitimine bağlı o toplumun. Ekonomisi mi eğitime bağlı. Askeri gücü mü eğitimine bağlı. Hukuk mu eğitimine bağlı. Bütün maddeler neredeyse eğitimle alakalı. Toplumsal gelişim tamamen eğitim. Bizse bunu kısmak için elimizden <laughs> geleni yapıyoruz. Biz demeyelim de bunlar diyelim ya. Ben bunlarla aynı sınıf içinde olamam çünkü aynı kümede duramayız biz bunlarla. Böyle bir şeye kalkışmalarının da sorumlusu kusura bakmayın CHP'dir. Hatta Kılıçdaroğlu'dur. Son seçimde bunlara çok güzel bir pas verdi. En dandik adayı, en kazanamayacak insanı aday olarak sundu. Bu tarafta baktı, o bu bunlarla geliyor. Demek ki bizim <laughs> sistemden bayağı bir memnun bunlar. Bizden bayağı bir razılar. Biz daha da devamını getirelim dediler. Bir önceki podcast'te de demiştim ya, Kılıçdaroğlu olmasaydı da başka biri olsaydı şu an belki de bambaşka konuları konuşuyor olabilirdik. Çözülür mü bu olaylar bilmiyorum da ya. Artık o kadar çok geriye gittiler ki bu geriye düşüşün hangi noktada toparlanacağını da inanın kestiremiyorum. Çünkü artık iktidar değişti, devir değişti desek bu yaptıkları şeyleri geri toparlaması o kadar uzun sürecek bir şey ki. Hani bu noktadan sonra artık devrimsel bir olay yaşanması gerekiyor. Buradaki devrim tabii ki insanların ayaklanıp da baştakileri devirsin gibi bir anlam çıkarmayalım Sayın Savcı Bey. Buradaki bahsettiğimiz olay her şeyi baştan oluşturma. Tehlikeli sınırı çoktan geçtik gibimize geliyor. Ki bu daha kazanmalarının ikinci ayı. Bu 5 yıl içinde de neler neler çıkacak karşımıza. O yüzden siz siz olun, kendinizi kurtarın. Birincil önceliğiniz kendiniz olsun bu noktalardan sonra. Bir dili iyi öğrenin. Elinizde illa bir lisans diploması olsun ki diğer ülkelerde geçerliliği olsun. Bir pasaportunuz olsun. Dursun kenarda. Ne olacağı hiç belli olmaz bunlarla çünkü. Sizin bu konu hakkındaki düşünceleriniz nelerdir dostlar? Ebu Sıddıklar boşuna ayet paylaşmasın, engelleniyor. Gelecek podcast'te görüşmek üzere. Öpüyorum hepinize.